İyi bisiklet olsa ben neler yaparım.
Hakan baya baya senin <laughs> lastik sekiz çiziyor arkadan ha. Yani hem senin lastikte balon var galiba.
Değil mi?
Senin.
Oğlum.
Ya da sekiz çiziyor sana.
Sen ön lastiği gördün mü beni?
Yok onu görmedim de arka, arkadan dans ediyor.
Öne baksana. Arkadan da ön. Rap yapıyor, şey yapıyor. Rap dans yapıyor. Baksana öne. Oralarda bisiklet ortadan ikiye ayrılacak sandım ha.
<laughs> Ama orta amortisörün farkını hissettin değil mi?
Bak içimde hissettim bak. <laughs> Oğlum ortadan ses geliyor. Vık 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 vık.
Tamam ya, yayı yağlamak lazım biraz. V D kırk.
Yok bende zincir yağı var bir tane var ya on numara. V D kırk alt etsin yanında. V D kırkın az kalını. Direkt üstte zincir resmi var. Gavur malı. Oh. Sırtım acıdı galiba ya. Allah! Yap yap yap!
Aha git. Ne oldu la?
Siper al!
Ne oldu oğlum?
Ateş ettiler.
Lastik patladı, lastik.
Lastik patladı la.
Ön lastiği patladı.
Ben yere yattım ateş ettiler diye.
Lastik patladı lan manyak.
Evet.
Bak.
Benim avcılar ateş ediyor ha.
<laughs> Herif ciddi ismer aldı.
Belimi, belimi attım da bıçak geldi, silah yok. Boşta vur, boş gezmemek lazım.
Kaça kaç bunun lastiği?
yirmi altı.
iki yüz yetmiş beş elli beş on.
yirmi altı bende var.
Oha! Ben size dedim az önce.
Yok abi.
Ha bu dış lastik gitti la.
Parça koptu ağzıma geliyor diye dedim.
İşte iç lastiği patlattı dışarıdan bir şey.
İç lastiğini de yeni değiştirmiştik ha. Önce mi değiştirdiniz abi?
Galiba. Gider böyle ya.
Manyak gitmez. Jan, jantı yer.
Janta, sanki jant anam, jant zaten var ya.
Ya yer derken?
Yok yok şey abi elde götürecek ya.
Nasıl?
Nasıl nasıl?
Ben bunu bindirelim şey arkaya asarım. Olmadı Mert'e taşıtırım. Bir şey yaparız dur.
Hadi.
He?